خالدون.
Pençe Kartal iki Harekat bölgesinde yer alan Gara'da terör örgütü P K K tarafından alıkonularak şehit edilen Hava Savunma Uzman Çavuş Hüseyin Sarı, memleketi Kahramanmaraş'ta toprağa verildi.
Yerinde say. Kıt dur. Şehit bırak.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم.
Şehidin cenazesi tarihi Ulu Camii'ne getirildi.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Burada baba Hasan ve anne Bedia Sarı ile kardeşleri Ramazan ve Hatice Nur Sarı, şehidin Türk bayrağına sarılı tabutuna kapanarak gözyaşı döktü.
نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Cenaze törenine şehit Sarı'nın ailesi ve yakınlarının yanı sıra Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Alparslan Bayraktar, Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, Kahramanmaraş Milletvekilleri, belediye başkanları, daire müdürleri ve siyasi parti temsilcileriyle ilgililer katıldı.
Kahramanmaraş ili Merkez ilçesinde doğmuştur.
Şehidin Malatya'da asker olan kardeşi Ramazan Sarı ise törene askeri kamuflajla katıldı. İl Müftüsü Celal Sürgeç'in kıldırdığı cenaze namazının ardından şehit Sarı, Şeyhadil Mezarlığı'ndaki şehitlikte toprağa verildi.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için Allah rızası için El Fatiha.
Son yolculuğuna uğurlanıyor.
إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.